Etkinlik harika. Bugün e, biliyorsunuz yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı. Çocukların bayramı olduğu için de biz de çocuklarımızı getirdik. Gayet de güzel bir ortam var ve çocuklarımız eğleniyor. Biraz da stres atıyorlar. Çok da güzel oldu. Etkinliği hazırlayan belediyemize, katkıda bulunan herkese çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür.
Gazi Mustafa Kemal düşmanı kovdu. bin dokuz yüz yirmide meclisi kurdu. Yarının gençleri umutla doldu. Dünya çocuklarına armağan oldu. Bugün yirmi üç Nisan atamızdan armağan. Bugün yirmi üç Nisan atamızdan armağan. Sevgi büyüyor inan, hızla geçiyor zaman. Atamızın izinde, minik kalplere inan. Cumhuriyet izinde, tüm çocuklar birlikte. Gelecek gençliğiyle, yarınlar güzel inan. Bu güzel vatanımız size emanet. Bugün küçük, yarın büyük olacak elbet. Şimdi elde bayraklar coşsun bu millet. Dillerde atamız, kalplerde millet. Bugün yirmi üç Nisan atamızdan armağan. Bugün yirmi üç Nisan atamızdan armağan. Sevgi büyüyor inan, hızla geçiyor zaman. Atamızın izinde, minik kalplere inan. Cumhuriyet izinde, tüm çocuklar birlikte. Gelecek gençliğiyle, yarınlar güzel inan. Gazi Mustafa Kemal düşmanı kovdu. bin dokuz yüz yirmide meclisi kurdu. Yarının gençleri umutla doldu. Dünya çocuklarına armağan oldu. Bugün yirmi üç Nisan atamızdan armağan. Bugün yirmi üç Nisan atamızdan Armağan, sevgi büyüyor inan, hızla geçiyor zaman. Atamızın izinde, minik kalplere inan. Cumhuriyet izinde, tüm çocuklar birlikte, gelecek gençliğiyle, yarınlar güzel inan.
Gayet güzel bir etkinlik. Çocukluğumuzu yaşıyoruz. Çocuklarımız yaşıyor. Bayramlarını kutluyoruz. Herkesin bayramını kutlarız. Devamının böyle güzel bir şekilde gelişmesini dileriz. Bayram milli bayramımız. Yaşasın Cumhuriyetimiz. Atatürk bize, çocuklarımıza ne güzel bir hediye bırakmış. Biz de seve seve kutluyoruz, çocuklarımızla birlikte eğleniyoruz. Teşekkür ederiz.